Sesiniz hakikaten bir yandan da acayip şeyde konuşma tonunuzda Sezen Aksu'yu andırıyor. Hatta bir ara hani...
Konuşma tonum daha çok andırır.
Kimi?
Konuşma tonum daha çok, daha çok aldım ben de böyle oldu.
Daha çok andırır. <laughs> Hani görüntüyü alıp Sezen Hanım böyle bir şey hani pest etsek falan yani bildiğiniz Sezen Aksu konuğumuz olmuş olacak.
Konuşma tonum daha çok andırır.
Ama bundan ziyade şunu merak ediyorum. Bir türküyle gerçekten tavlayabildiniz mi Sezen Hanım'ı bu türküyle?
Hayır, daha önce zaten o beni hiç dinlemeden yardımcı oldu buraya tekrar.
Bir insan dinlemediği bir insan neden? Ya o nezaket var mıydı geçmişte?
Hayır, diğer Sezen Hanım'la birlikte çalışan arkadaşlarım hepsi benim çok eski arkadaşlarım.
Ortak arkadaş.
Onlara güvenerek.
Ha, referansla.
Onlar evet, onlar bahsediyorlar benden.
Eyvallah. Nasıl bir dostluk ve hiç bitmedi. Yani o gün bugün devam ediyor galiba bağlantı.
Devam ediyor. Hala beraber 11 yıl oldu. Birlikte çalışıyoruz, evet.
11 yıl. Harika ya.
Ama ben Sezen Hanım'ın haricinde gene kendi grubum var, bir program yapıyorum onlarla ara sıra.
Bilmez miyim? Geçenlerde bir uçak yolculuğunda sizi görmüştüm. Çok soğuktu hava. Bir sarılıp nasılsınız Nurcan Hanım diyesim geldi. O anda Cihan Okan'ı gördüm, ona sarıldım.
Sizin tercihiniz bu.
Çok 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 büyük terbiyesizlik. Evet, Sezen.
Büyük terbiyesizlik değil, ahlaksızlık yani neredeyse.
Ya bir ama ben başında
İşte
Neredeyse.
söyledim nezaketsiz bir adam oldum.
Cihanlar bahsediyorlar zaten. Yıllar önce işte Cihan Okan falan bahsediyorlar benden. Onların lafıyla evet.
Ha, o tayfanın şeyi.
Ben çok eski arkadaşlarım hepsi çok güzel.
Takdir ve edersiniz ve teslim edersiniz ki tabii müzikten anlıyorlar ve sesten de anlıyorlarmış. 10 numaralı parçamızda bu şeyi bir ölümsüzleştirelim mi şu anı?
Hı hı, evet.
Peki efendim, size bir VTR izleteceğiz.
Nurcan?
Efendim ben değilim.
Sezen? <laughs>
Soldaki bayan kim?
Bunları nereden bu ne ayol?
Cep telefonuyla çekilmiş.
Cep telefonuyla basılmış biraz.
Sağdaki Nurcan da soldaki kim?
Hay aksi. Kime benzetiyoruz?
Akabinde
Sezen Aksi.
Ha final.
Vay vay vay.
gel gel sarışın.
Harika ya, değil mi? <laughs> Sağdaki Nurcan da soldaki kim?
Orası, ben o kıyafeti pek giymem.
Olay ne boyutta?
Orası şey. O Bodrum'da çok <laughs> bütün ekibin ıslandığı.
Bodrum Açık Hava Tiyatrosu galiba, değil mi?
Hayır değil.
Açık Hava'da, Bodrum Açık Hava'da biz sizi bulduk.
Ben bu görüntüleri görseydim yani benim karım rolünde böyle bir şeyi yani kusura bakmayın ama şey yapmazdım yani.
Değil, değil.
Bu ne ya?
Sizin karınız önünde. Ne abi, gayet güzel.
Yani hakikaten.
Ya bizde de hani kaşık düştü mü oynanır ya.
Ne zobadam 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 abi görmüyor musun ya?
Zobadam zobadam ama yani şimdi mahalleler ya.
Tabii yani el alemin bir sürü adamının gözünün önünde. Yani.
Ya çok özür dilerim.
Neyse. Gene de kabul ettik ama.
Nerede büyüdün abi? Gözünü seveyim ya. Nerede büyüdün ya?
Değil mi?
Ailelerini kabul ettiler benim.
Tabii.
Kaçanlar.
Ya bakınız çok önemli bir şey.
Gene de ailemize
Dodallar.
Çok önemli bir şey.
<laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim.
o kadar göbekleme bekle.
Aynı Sezen Aksu sizi alıp oyunculuk denizine atmış. Fakat Can Simi de atmamış.
Evet.
Kaçmış yani. Atıp kaçmış anladığım kadarıyla. İlk galiba bu anlamda buluşmanızda Uğur Bey'le oluyor.
Evet.
Uğur Yücel'le Alacakaranlık dizisi.
Evet.
Arada şey falan yok değil mi? Bu 5. boyut, 6. boyut falan falan öyle dizilere girip çıktınız mı?
İki kere gittim.
Oymuş! Oymuş, evet oymuş.
Benim.
Ya bravo ya, benim editörde bir göz var. Abi diyor yemin ederim iddiaya da girerim bu o. Ya dedim mümkün değil ya.
O etekli adamın dizisi mi bu?
Hani şeye bakıyoruz film.
Etekli bir adam vardı, o mu?
Hangisi?
Dizi.
Nasıl etekli damın kızı?
Yok yok etekli değil. Aa evet evet Nur Yüzlü.
Etekli bir adam vardı ya, böyle böyle çıkıp bir
Aysel.
İşgal geliyor evet bir şekilde geliyor falan filan.
şeyler diyor. O değil mi?
Varmış o, var mı elimizde? Ya işte o oymuş.
Rahmetli Aykut abiyle oynamıştık ya.
Ya bir parça var bende.
Aykut Oray'la. Her ikisinde de
Vallahi ben dedim yok ya.
Neler
Çünkü şeyde
onunla oynadım.
hatırlıyorsun abi sen?
filmografiye bakıyoruz yok öyle bir şey.
Vallahi şey güzel diziydi de.
Rol aldığı dizilerde.
Uğur Yücel'li.
Belirli. Onu bir görelim. Her halini gör. Bak şimdi de şey diyeceksin. Aa iyi ki almışız.
Ben hiç izlemedim mesela.
Allah'ın bir nimeti aldı mı yerine daha iyisini veriyor. Bacaklarımı aldı ama senin gibi bir evlat verdi.
Ha? O ben değilim ya. Ben miyim o?
Allah senden razı olsun.
Yok o Nurcan Eren.
O değil. Hayır değil değil.
Ben değilim.
Değil ya.
Bu zaten altında Nurhan Eren
Meral Hanım o.
Nurhan Eren ya.
yazıyor. <laughs>
Meral Hanım o.
Bu Meral Ceren değil mi?
Hayır hayır. Değil.
Ruşen yanlış mı verdiniz? Sen bunun üzerine mi iddiaya girdin? Tamam kaybettin sen ya, boş ver.
O Nurhan Eren abi.
Bulmuşlar bulmuşlar. Yani var öyle bir şey. Bir şeyimiz var. Bir şeyimiz var. Bu arada tabii prodüksiyonun bittiği an gördüğün gibi. Herkes iddiayı bir yerden bir. Bu akşam isimlerin tasihi üzerinden <laughs> gitmemiz gerekiyor.
İsim gitti. İşte Tahsin gitti.
Hasan Dotan, Enver Ayseven.
Seven. Aa, o da tamam.
Efendime söyleyeyim tabii. Peki bir telefonumuz var. Hemen durumu düzeltir inşallah diye bağlanıyoruz. İyi geceler, buyurun. İsminizi okuyamıyorum çünkü şu anda reklam var.
Geceler.
Ha, üst taraftan okuyorum. Saniye Çalışkan, bizi İstanbul'da arıyorsunuz. İyi geceler.
İyi geceler Mesut Bey.
Buyurun efendim. Ne güzel ses.
Siz ne harika bir insansınız ya.
Bunu yüzüme söylemeniz çok...
Enerjinize bayılıyorum.
Teşekkür ederim.
Biz gidelim, biz gidelim, biz gidelim, biz gidelim öyle derler.
Bir dakika, bir dakika, dur, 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 dur.
Ama izninizle bir bak...
Ailece bayılıyoruz mu?
Kimse.
Yok hayır, enerjinize bayılıyorum.
Yok değil.
Sen öyle her şeyi aileye bağlama.
Ha. Ha yok, enerjinize bayılıyor.
Hanımefendi dedi ki enerjinize bayılıyorum.
Ama bir dakika, enerjinize bayılıyorum mu, enerjinize bayılıyoruz mu? Şimdi onu Z mi, M mi
Şimdi Z diyecek
Peki ailece
onu bilmek.
ama hanımefendi.
mi bayılıyorsunuz yoksa siz tekil mi çalışıyorsunuz hanımefendi?
<laughs> Bu akşam muhteşemsiniz. Konuklarınız muhteşem.
Çok teşekkürler.
Hepinizin enerjisine bayılıyorum.
Saniye Hanım olağanüstüsünüz. Muhteşem kurtardınız beni. Buyurun, 4 değerli konuğum var. Hepsi size ait. Buyurun.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hasan abiye bir sorum olacak benim.
Buyurun.
Hasan abi iyi akşamlar.
Buyurun. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Şimdi bugüne kadar hep sizi komediyle izledik.
Ha.
Şimdi bu dizinizde duygusal bir roldesiniz. Sizin için hangisi daha ağır basıyor veya zorlandınız mı diyeyim?
Ya çok teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için ama insanın çeşitli şeyleri vardır kimliğinde ve kişi.
Bıyık tamam abi.
Birdenbire Altan gördüm bana öyle bir bakışını şey yaptı.
<laughs> Altan abi ben de gördüm.
Yani <laughs> şöyle bir şey.
<laughs>
Ben bakmadım.
Çok özür dilerim. Hani kalbimizin bir tarafı neşelidir, bir tarafı hüzünlüdür. Bu da hüzünlü tarafımıza denk geldi diyelim.
Her şey insan için diyelim.
Böylece Altan'ın da şeyini, gönlünü şey yapmış olmayayım yani. Birden neden bana hışım duydu onu da anlamadım ama böyle oldu. Çok teşekkür ederim bu soru.
Saniye Hanım gelişini oldu diyor yani kısaca. Türkçesi bu.
Ben çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Şimdi şöyle bir şey de söylemek istiyorum.
Buyurun, buyurun efendim.
Dizide o kadar güzel oynuyor ki Hasan abi. Hele Altay abiyle bir iki kardeş rolündeler ya. Şimdi onların o abi kardeş şeyi de o kadar etkiliyor ki beni.
Ya bugün isimler havada uçuyor.
O kadar sıcak, o kadar güzel ve sahici ki.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
İnsan böyle bir abi kardeş hani kaç kişi vardır acaba diyorum.
Öyledir zaten.
Çok, çok teşekkür ederiz.
Çok güzel ya. Yani o kadar hakikatlisiniz ki
Sağ olun. Gerçek.
Sen de iyisin Nurhan.
bu kadar iyi.
O kadar güzel yapmışlar.
Nurhan sen eş durumundan orada duruyorsun zaten ya. Aman. Saniye Hanım çok teşekkür ediyorum. Harika bir şey.
Bir de ben Altay abiye geçmiş olsun diyorum.
Altay abi geçmiş.
Çok teşekkür ederim Saniye kardeşim.
Eşini çok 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 sevdiğim bir insan.
Ha, Saniye. <laughs> Oldu.
İnşallah tez vakitte sağlığına kavuşur.
Sağ olun.
Sağlık hastalığı olsun diyorum.
Sağ olun.
Ha, sağ olun, eksik olmayın.
İnşallah tekrar kendisini ekranlarda görürüz. Bu arada Nurcan Hanım'ın güzelliğini de inşallah bir parçada olsa cumartesi günü doğum yapacağım.
Ha, maşallah.
Kızım olacak.
Hadi hayırlısı olsun.
İnşallah birazcık ona
Ay maşallah.
Hayırlısı olsun.
Oo, sağlıkla
Maşallah.
çekmiş olsun.
analı babalı büyüsün.
O zaman uzun uzun bakın yüzüne. İnşallah ona benzer
Çok teşekkür ederim.
Hadi hayırlısı olsun.
güzel bir şey olur.
Kendisini çok seviyorum.
Sağ olun.
Hiçbir dizisini kaçırmamaya çalışıyorum.
Sağlıkla, sıhhatle büyüt.
Yani fazla da olmadı zaten sinema dizi olalı ama çok seviyorum.
Hı hı. Bravo. Bravo.
Çok güzel bir bayan.
Hı hı.
İnşallah bebeğim birazcık da olsa kendisine benzer.
Çok teşekkür ederim.
Saniye Hanım harika. Çok teşekkür ediyoruz. Çok incesiniz, naziksiniz, harikasınız. Vallahi öpüyorum. Saygılar.
Bremen.
Allah bir avazda, bir avazda kurtarsın öyle
Evet,
Amin.
derler.
sağlıkla, sağlıkla.
Amin inşallah.
Allah bir avazda kurtarsın sağlıkla. Evet harika. Bu arada evet isimler üzerinde bugün enteresan bir şey var.
Fena değil.
Mesela Hasan Kaçar abime bir soru <laughs> var diye bir soru gelmiş buraya.
Hasan Kaçar.
Hasan Kaçar abime.
Ama neden Hasan Kaçar olduğunu Alpay'a bir soralım istersen. Niye öyle oldu?
Alpay abi niye böyle olmuş olabilir?
Şey olabilir, klavyenin azizliğine uğramış olabilir.
Klavye azizliği diyorsun.
Yani çabuk yazmak istemişlerdir, telefonla yazmışlardır.
Tabii canım.
Yakın gözlüğü takmamışlardır çabuk yazarım diye. N, R'ye yakındır, pıt olabiliyor.
Ya benim ilk şeyim, gafım yıllar sonra bir özür dileyim. Vahide abla şeyde bir İstanbul masalında harika döktürüyor yani bildiğin döktürmüş. Yani büyük oyuncu, büyük oyuncuyu da büyük yazmak lazım. Ben yazdım tabii Vahide, Vahide, Vahide gördüm, gördüm abi. Bozcaada'da kaleme alınmış bir yazıdır. Vahide yurdum yazmışım abi.
Bana da yıllar önce yurdum dediler. Altan yurdum. Çok ilginç ya. Nasıl oldu?
Çok ilginç. Bak bu yurdum ilginçliğini kim hatırlattı biliyor musunuz
Yani çok da benzer yani.
Yurdum insanısın da ondan.
bana? Alpay Erkekli abim. <laughs> Alpay Erkekli abim bir gün. Ulan dedi kerata bizim Vahide yurdum diye yazmışsın. Abi dedim çok haklısın. Vallahi yurdum ya. Yurdum gitti. Dedik ve kapattık konuyu. Bu akşam da öyle isimler havada uçuşuyor ama çok keyifli. Altan abi devam edelim. Hayat bilgisinde Panzer Emin çok sıkı bir karakterdi. Bir yandan da elbette ki tiyatro, elbette ki Ankara Sanat Tiyatrosu ama bir yandan da işte biz seni popüler kültür artık seni dizilerinle tanıyor, oradaki karakterlerinle seviyor. Fakat Panzer sanki bir kırılma noktasıydı, doğru muyum? Yani şöhrete doğru demeyeyim de hani şeye doğru, kitlelere doğru.
Yani tabii evet popülerleşme anlamında haklısın.
Hı hı.
Şimdi bizim şöyle tiyatroda ne kadar tanınırsan tanın, özellikle Ankara Sanat Tiyatrosu'nun en fazla seyirci toplayan oyunu ki tiyatronun tavan yaptığı dönemler 30 bin kişi. Yani bir oyunda başrol oynasan seni 30 bin kişi görüyor. Ve bir defa görüyor.
Evet.
Yani şimdi televizyondaki popülerlikle tiyatrodaki tanınmışlığı aynı kefeye asla koyamayız. Ki birçok arkadaşımızın başına gelmiştir. 40 küsür yaşından sonra ekranda görünmeye başlamıştır. Ve seyircimiz şey demiştir. Ya siz daha önce ne iş yapıyordunuz? Yani öyle espriyle işte kabzımalım, inşaat işiyle uğraşıyorum diyen arkadaşlarımız var.
Şimdi
Yani tiyatro izlememiş insanlarımız.
Altan abi, Atilla İlhan anlatırdı. Biliyorsunuz onun televizyonda uzun yorumları vardı. Bir gün Divan Pastanesi onun meşhur giderken bir tane seveni çevirmiş hemen. Hay demiş Atilla Bey sizi çok beğeniyoruz falan. O da mutlu olmuş falan filan. Elinde de bir kitabı herhalde kendi kitabına tahsih falan bir şey yapıyor. Ay demiş siz kitapta mı yazıyorsunuz? <laughs> Ne zaman falan. <laughs> Atilla abi bunu böyle kendine yaraşan bir bilgelikle anlatırdı. O yüzden tiyatrocunun başına bunun gelmesi
Ya ben 2000 yılında Devlet Tiyatrosu'na girdim. 2008'de emekli oldum. İşte bu hayat bilgisi başladığında ilk sezon işte beğenildi bizim karakter. Biraz rolü büyüttüler filan. Bu arada Ankara Devlet Tiyatrosu'na gidip geliyorum. Oyunum var orada.
Hı.
Bir gün oyundan önce biraz erken gitmişim. İşte yeni sahnede oynuyorduk şu anda yıkılan yer. Seyircinin bir gel, aa siz fotoğraf çekinebilir misiniz filan falan. Ne arıyorsunuz burada dedi. Ben dedim tiyatro, aa oyun mu izleyeceksiniz dedi. Bir şey diyemedim yani.
ha, güzel.
İçeri girdik sonra sahnede 4.
Tabii.
sırada bir de gördüm onu. Ha, yanındaki oyun da oynuyorlar. Yani tiyatrocuymuş.
Evet, yapabiliyorlarmış bak sahnede falan.
Tiyatro da yapıyormuş filan gibi şeyler oluyor. Yani daha komik şeylerle de karşılaştık da artık anlatmayalım.
Peki <laughs> yani bu hafif olsun.
<laughs>
Ender Hayırsever'e bir sorum olacaktı diye başlıyor.
O da güzel. <laughs>
<laughs>
Bu arada bu yanlış lafların ve yanlış anlaşılmaların zirvesini ben yaşadım. Bak zirvesini, onu söyleyeyim.
Ne oldu?
Yolda gidiyorum, bu ekmek teknesinin ve Herodot Cevdet'in hani şey oldu, çok aşırı derecede millet o falan filan oldu bir zamanda hemen birisi çevirdi. Arkadaşına bak dedi, gördün mü dedi, ekmek teknesindeki dedi. Arkadaş herhalde kim dedi? Feribot Cevdet.
Bir bot.
Feribot Cevdet.
Feribot Cevdet. Güzelmiş ya.
Ben dedim ki ama Bandırma'ya dedim ben de. Tabii Bandırma tarafına.
Peki Hasan abi tam böyle mevzusu açılmışken soracağım.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu isimlerin hep yanlış gelmesini artık seyircimiz espri olarak yapmaya başladı bence.
Estağfurullah, buyurun. Artık minik minik öyle.
Yani böyle bir program başında
Ender Hayırsever'den anladım zaten onu canım.
Güzel güzel.
bu değil mi?
O hale.
Bu böyle. Devam edelim. Güzel gidiyor.
Tarih çok mersi. Tarih karakterlerden demişken Herodot'u karikatürize ettin. Herodot hakikaten bir tarihçidir. Fakat böyle şeyle antik çağlara ya da tarihe bir merakın varsa başka kimi karikatürize ederdin? Bu topraklardan Diyojen çıkmış mesela. Homeros çıkmış. Başka not almıştım. Strabon, buraların çocuğu. Yani onları da karikatürize edeceğim mi?
Evet.
<laughs> Buraların çocuğu.
Şey var abi.
Strabon coğrafyacı bizim.
Aa, Evliya Çelebi var abi.
Evliya Çelebi var.
Tabii abi.
Nasrettin olduğum bir dönem. 98'de galiba bir Nasrettin Hocalığı benden tanıdım.
Ben Nasrettin Hoca oldum bir dönem, evet şey yaptılar Akşehir'den.
Oldum.
Ondan sonra şeye geçti, Kadir'e geçti. Kadir, ondan sonra Kadir bir türlü bırakmadı.
Hah, Kadir'e geçtik. Kadir kime verecek? Bırakmıyor evet ya.
Kavuğu da aldı kaçırdı o.
Ya <laughs> hadi ya.
Bak buradan hakikaten emniyet mensuplarına, herkese söyleyeyim abi yani. Kadir Çöpdemir Akşehir'deki kavuğu bizzat oradan cebren aldı. Ondan sonra götürdü evine koydu abi. Bu kadar basit.
Böyle de bir şey olmaz abi ya. Yani
Arasın Akşehir şimdi hemen mesela bağlansa, evet kavuk Kadir'de.
Kadir Çöpdemir kavuğu geri ver. Yani İsmail Dümbüllü bile şeylerine, çıraklarına verdi.
Çıraklara.
Tabii abi.
İşte onlar da şimdi iki kavuk varmış ortada. Onun tartışması var. İki kavuk olsun, çıraklara gidecek. Sen de geri ver.